Şimdi bir tane Gmail iki farklı telefonda ekli. Aynı Gmail'i hem bu telefona kurdum hem de diğer telefona kurdum. Şimdi biz mesela teyit edelim. Bu ne? Ha, gereksiz bir şey. Üf. Neyse arkadaşlar, gereksiz bir şey. Şimdi <clears throat> deneme K521. Yine buna bakalım. Deneme K521. İkisi de aynı Gmail. Şimdi bizim merak ettiğimiz ne arkadaşlar? Bu telefonun Gmail'inden çıkış yaparsam bundan da aynı Gmail çıkış yapmış olacak mı? Biz bunu deneyeceğiz şu an. Ayarlara gidiyorum. Ekranda kapanmasın. Hiç hani videoyu kesmeden yapıyorum şu an. Hesaplar diyorum. Gmail diyorum. Ve şu an hesabı kaldırdım. Bu telefondan hesap gitti. Bakalım. Bunda herhangi bir değişiklik var mı? Aynı hesap duruyor çünkü şu an. YouTube'a girelim. YouTube'da bir değişiklik var mı? Evet, aynı hesabımız duruyor şu an. Google hesabınızı yönetin dediğimde. Evet, herhangi bir değişiklik yok şu an. Yani değişiklik yok derken hani bu telefonun Gmail'inden çıkış yapınca aynı Gmail ile kurulu olan ikinci bir telefonumuzdan çıkış yapılmıyor. Hani bunu göstermek istedim size. Bu konuda çok kişi soruyor. Benim telefonum, Gmail'im, Google hesabım arkadaşımda da var. Arkadaşımın telefonunda da var. Ben çıkış yaparsam ondan çıkış yapılır mı? Gibisinden böyle sorular oluyor. Bu manada faydalı olduğunu düşünüyorum. Test ettik ve çıkış yapılmış olmuyor. Yani her ikisinden de ayrı ayrı çıkış yapmanız gerekiyor. Örneğin hani bundan da çıkış yapalım da daha garanti olsun. Hani garantiden kastım anlaşılır olsun. Yani bundan da çıkış yapalım. Yani şifreyi girdiğimde şu an bundan da çıkış yapmış oluyorum.